Bugün bilgisayar almaya gideceğiz. Alacağımız bilgisayardan tek temennim Recep İvedik'in bilgisayarına dönmesin. İnternette bilgisayara taksit seçenekleri veriyorlar. Ama mağazaya gittiğimizde hani nerede gibi bir ifadeyle bize taksit seçeneği falan yok derlerse internetten sipariş ederiz. Mağazadan almayız. Mağaza yetkilisi bana soracak yani beklentiniz ne bilgisayardan falan diye, ben de tutacağım diyeceğim ki üstad R T X M R T X ben ilgilenme, G T A beş açar mı? Açar. FIFA yirmi dört oynar mı? Oynar. Tamam yeter. Sar. <laughs> Sar, direkt alacağım yani. Benim tek beklentim cebimizde kredi kartı var diye bizi dolandırmasınlar. YouTube selamünaleyküm. Bugün kendimize canavar bir laptop çekiyoruz. Alışveriş merkezine gideceğiz. Teknosa ya da MediaMarkt içerisinde keyfimize uyan bir laptop alacağız. Biraz incelemelerde bulunacağız. Ondan sonra güzel oyuncu performanslı gaming bir laptop serisi çekeceğiz bakalım. Bizi ne bekliyor? İçeriye girince yine görüşürüz. İlk giriş katta Teknosa'ya girdim ben. Teknosa'daki modeller çok fazla büyük değildi. on, on iki, on üç çeşit falan bir bilgisayar vardı. Ve çoğu ofis bilgisayarı olduğundan zaten hep Intel işlemcili bilgisayarlar vardı. Benim de Intel'le aram iyi değil. Ne zaman Intel'le bir araya gelsem
Muhakkak başıma bir şey geliyor benim.
benim aradığım notebook serisi hem gaming laptop serisi olacak hem de A M D serisi olacak.
Bak sen paşama.
MediaMarkt'a daha girmedim ama Teknosa'daki modellerin arasından sadece bir tanesini beğendim. H P Omen serisi bir bilgisayar vardı, laptop. İşlemcisi, ekran kartı falan güzel. Fiyatı da uygun ama onu da daha öncesinde H P ile iyi bir aram onda da yoktu. Onda da bir tane bilgisayarım vardı, H P Pavilion. Ama onda da kronik ısınma sorunu falan var. MediaMarkt'a da bakacağız. Eğer hoşuma gitmezse H P Omen'i almayı düşünüyorum. Bakacağız. Şimdi size bir şey anlatacağım ama gülmek yok. Alışveriş merkezinde kayboldum ben am koyayım ya. İkinci katta mıydık? Yerimi kaybettim. Bir güvenlikçiye soracağım bakalım. Mikrofonlarda falan büyük bir indirim var. Kulaklık serileri de çok pahalı değil. İstesem bunları da alsam alırım ama oyun videoları da gelebilir bir noktada.
Oh oh, daha tatlı olur, daha tatlı olur.
Belki mikrofon alırım, oyun videoları da çekerim yeni alacağım bilgisayarda. Bilmiyorum, kafam çok kafam şu an çok karışık.
Şimdi şöyle bir durum var. A M D Ryzen işlemcili bilgisayarları sorduğumuzda devamlı Intel var, Intel var, Intel var deniliyor da Intel ne bu Intel'den anladınız kardeşim? Intel'in sizin elinizde yasaklı görüntüleri mi var? Hep Intel satıyorlar. Intel işlemcilerinin başıma bela olduğunu ben biliyorum. Şimdi o süre zarfında olduğunda A M D Ryzen benim işimi görecek. Ryzen serisi de çok fazla bulunmuyor. Son bir kere daha bakacağım ona göre. Kafama uyan bir tane Asus model bir bilgisayar var. Ona gidip almayı düşünüyorum. Şimdi MediaMarkt'ta da şöyle bir şey oldu. Çok güzel bir bilgisayar seçtim. Asus TUF Gaming. Aşağı yukarı otuz otuz beş bandında bir bilgisayardı. Gittim yetkilinin yanına, durumu anlattım. Böyle böyle bu bilgisayarı seviyorum, alacağım falan gibisinden. Tuttu dedi ki peki bankanız neydi? Garanti Bankası dedim.
Değdirim ananı sikeyim.
Biz dedi garantiyle küsüz. Ne demek dedi küsüz? Hani anlaşmalı banka olmadığı için dedi biz onlara taksit tutarını çok fazla yapamıyoruz. üç taksit en fazla. Dedim beyefendi manyak mısınız siz?
La karınca bile doymaz lan. Kaldı ki ben doyacağım.
Siz otuz bin liralık taksidi ben on iki on iki nasıl ödeyeyim? Öyle bir hikaye oldu. üç taksit deyip duruyor. Ağzına vuracaktım bir tane. <laughs> üç taksit diyor, üç taksit diyor. Başka hiçbir şey demiyor. Peki hangi bankalarla anlaşmalısınız? Diyor en kolay. Ne, ne para mıydı? Odeo Bank falan. Ne kadar zattiri zuttiri banka varsa FIBA banka falan diyor. Hiç daha hayatımda ismini duymadığım bankalarda onlara diyor taksit ol. altı taksit, on iki taksit. Dedim yapacak bir şey yok. MediaMarkt'tan bir iş çıkmayacak. Teknosa'ya gidiyorum ben de şu an. Teknosa'da eğer garantide taksit tutarları iyi olabilirse altı taksit, dokuz taksit, on iki artık ne kadara kadarsa oradan satın alacağız bakalım. Yoksa da internetten sipariş edeceğim. Bana o saçma geliyor mesela. Soruyorum yetkili satıcıya. Diyorum ki hani bu ödeme işlemi neden olmuyor? Kasada bekliyorum şu an. Satın alacağım bilgisayarı. O da diyor olmuyor işlem. Peki kimin yüzünden olmuyor dedim. O da dedi biri tarafından. O kim? Ben de elim boş gitmedim. Teknosa'dan bir tane bilgisayar çantası, MediaMarkt'tan da bir tane kulaklık, bir tane de mikrofon aldım. Yolumuza baktım. İnternetten sipariş edeceğim mecbur. Taksit tutarı yüksek bir tane satıcıdan mecbur öyle satın alacağız internetten. İnternetten geldiği vakit tekrar bu videoyu çekeriz. Sıkıntı yok. Siparişi edeceğim bugün. Muhtemelen dört beş gün içerisinde gelecek, teslim edilecek. O zaman bakacağız. İnternetten sipariş etmiş oldum. Kargo geldi. Kargo şöyle bir kutuda geldi. Asus'un TUF Gaming serisinden bir laptop almıştım. Teknosa'da ve MediaMarkt'ta maalesef taksit seçeneklerine takıldığımız için biz alamadık. İnternetten daha cazipti. Şimdi özelliklerine gelecek olursak TUF serisinin zaten aşırı bir alıcısı var. İnternette de falan bunun editleri dönüyor. İnsanlar böyle genellikle laptop alırken oyuncu performansı bunlardan alıyor. Şöyle biraz özelliklerine dikkat çekmek gerekirse Nvidia GeForce R T X dört bin elli ekran kartına sahip. İşlemcisi A M D Ryzen'in yedinci nesil işlemcilerinden birine sahip. A M D Ryzen serisi zaten bilgisayarlarda oyun oynamak üzerine biraz daha meyilli bir işlemci oluyor.
Intel serisinden biz zaten artık illallah geldi.
Hayır, nereden çıktınız be? Yapıştınız bok gibi çıkmıyorsunuz be. Bir gidin ya.
Bilmiyorum ya, iyi olanları vardır ama bana kötü denk geldiği için serileri çok hoşuma gitmedi. Intel'i ben kafadan salladım.
Amına.
A M D Ryzen serisi, A M D A dokuz işlemcili bir bilgisayarım vardı. A M D serisine sempatim oradan kaynaklanıyor. Uzun süre tamam yani ısınma laptopta mecbur olacak. Bir kere kafaya koyalım. Ama A M D serilerinde ısınmaya rağmen, ısınmaya rağmen böyle mavi ekran hataları veyahut da diğer böyle bilgisayarı kapatıp yeniden açma hataları, ya bunlar çok fazla olmuyor. Biz Intel'de bunu çok yaşadık.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Mavi ekran hataları, chipset hataları falan filan derken bir dünya mesele yaşamıştık.
Al kendini git artık.
O yüzden biz istemedik. Kendi açımdan mesela baktığımda alınabilecek en iyi koşullardaki bilgisayarı aldığımı düşünüyorum. Yani daha üst segment yok muydu? Vardı. Ama şimdi yüz binlerce lira para olduğundan denk bütçe çıkartmak için ideal bir bilgisayar. Yani şu anın koşullarını gayet iyi görebilecek bir bilgisayar. Ben şu anlık memnunum. İleride benim bir hevesim var. Kanal boş kalmasın diye YouTube'a oyun videoları falan da belki atabilirim bir ihtimal. E F C yirmi beş çıkacak. Bakalım ne zaman çıkacaksa biz de bütçemize uygun bakalım, belki taksitlendirir miyiz yoksa başka türlü bir şey mi yaparız? Futbol oyunları, aksiyon oyunları, belki oyunlara olan merakım vardır zaten benim de. Uygun bilgisayar bulamıyorduk. Ben çocukluğumu oyunlarla geçirmiş bir insanım. Bilgisayar oyunlarıyla.
Masa üç. Görüyor musun bak buradan ne yaptığını?
G T A'nın farklı farklı yama sürümleriyle falan. Uzun hikayeler. Ama dediğim gibi güzel bir haber olarak da şunu söyleyebilirim. Belki oyun videoları da çekmeyi düşünürüm. Bakacağız artık. Neyse arkadaşlar, bu süreçte böyleydi. Kendi canavar laptopumuzu çektik, aldık. Asus TUF Game Asus TUF Gaming olarak. Yani çok olumlu yorumlar almıştım. Millet çok methetti. Biz de indirelim dedik. Bakalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.